Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Devil May Cry dört Special Edition'a tekrar başlıyoruz. Evet, tekrar diyorum. Lütfen bana Vergil'ı unuttuğunuzu söylemeyin. Unutan varsa şu an kanalı terk şaka yapıyorum. <laughs> Ee, arkadaşlar, Vergil benim main karakterim. Vergil benim asıl karakterim. Az önce Turbo modunu açtım. O yüzden bu ekrandayım. O yüzden size giriş ekranını izlet-, izletmiyorum tekrardan. Vergil'ın bu, ee, oyundaki hikayesinden bahsedeyim. Ondan sonrasında oynanışa geçeyim. Şimdi Devil May Cry üçten öncesine gidiyoruz. Vergil, Devil May Cry dörtte bulunmasının sebebi bu. Sebebi bu. The Order of the Sword'un, yani Order'ın kılıcının ne işi var? Sparda'ya tanrı gibi tapmasının ne olayı var? Onu araştırmaya geldi. Ve güç arama peşinde. O, bu kadar sadece, e, olayı Vergil'ın bu hikayede. Devil May Cry dörtte bulunmasının tek sebebi bu. Ve daha da fazla uzatmadan hadi oynanışa geçelim. Ee, şöyle bir kostüm göstereyim. Bu da Sparda'nın kostümü. Ee, Sparda Yamato'yu kullanır, kullansaydı bu şekilde gözüküyordu. Devam edelim. Ee, önceki bölümün, önceki gördüğünüz Nero ve Dante'nin olaylarından hemen sonrasında, ee, kayıt dosyamı sildim. Çünkü öncekilerini de kaydetmiş ve çok fazla param, çok fa-, yani çok fazla Proud Soul'um, yani yükseltme, ee, şeyim vardı. <clears throat> Ee, olayım vardı. Ben de sildim, şu an oyunu sıfırdan. Her şey sıfır. Ee, o yüzden, e, yapmam gereken bir olay daha var. Vergil. Evet. Ee, ben alıştığım şekilde yapayım da. Sonrasında olayın içine etmeyelim. Turbo mod açık, yani oyun çok hızlı ilerleyecek. Ve Vergil oynayacağız. Ve daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Otomatik kapat. Tutorial'ı... Hadi tutorial'ı da açalım. En azından, e, Vergil'a küçük de olsa bir hareketsel anlamda alışalım.
Devil May Cry.
Devil May Cry. Mikrofonu çok fazla ağzıma yaklaştırmışım, yeni fark ettim. Böyle yanağım değiyor mikrofona. <laughs> Şöyle yapsam. Heh. Fortuna City birkaç yıl öncesinde. Birkaç zaman öncesinde daha doğrusu. Ee, Order'ın kılıcının niye şeytana, tanrı gibi tapmasındaki olayı araştırmaya geldi Vergil. Tüm hikayesi bu Vergil'ın bu oyundaki. Oyundaki amacı bu. Güç, güç peşinde koşmak, bilgi peşinde koşmak. Devil May Cry üçün öncesi arkadaşlar bu. Devil May Cry üçün öncesindeki Vergil.
The Order of the Sword, huh?
Order'ın kılıcı he.
They worship a demon as a god.
Şeytana tanrı gibi tapmak mı? Onlar şeytana tanrı gibi mi tapıyor? Ya da çeviri öyle daha doğru, daha doğru ve düzgün bir şekilde yapayım. O, o müzik başladı. Artık şansınız yok çocuklar. Ve ara sahneyle sizi baş başa bırakıyorum.
Just what are your true intentions?
Sizin asıl ilgileriniz ne? Asıl olaylarınız ne? Arkadaşlar, Nero'nun annesini merak etmiştim. Hatırlıyorsunuz değil mi? Vergil kimle sevişti, kimle ilişkiye girdi de Nero nereden çıktı? Aha da Nero'nun annesi olarak gösterilen kişi. Yüzü bile belli olmayan bir lady. Aa, bu bir spoiler aslında Devil May Cry beş için ama. Yani Nero'nun annesi aslında o. Ha, kendisini tanıyıp daha iyi bir e, ilişkiye girebilirdik aslında. Hani Nero'nun annesi gerçekten iyi biri mi kötü biri mi, neylerle ilgisi var falan. Onları görmek isterdik aslında ama o kırmızı elbiseli lady, yani madam da diyebiliriz aslında, bir köylü de diyebiliriz aslında. Ee, ilginç bir şekilde Nero'nun annesi olarak gösteriliyor. Devil May Cry dört e, tam olarak bitmediği için. Yani Nero'nun tam olarak annesinin ne olduğunu bilmiyoruz. Ama dediğim gibi hikaye hiçbir zaman Devil May Cry serisinin bir varlığı değildi. Tamam, çok güzel bir hikayesi var ama yani yapamadığı yerler de var. Epik yapamadığı yerler de var. Ama dediğim gibi Devil May Cry bir hack and slash oyunu. Yani eline geleni geç, biç, devam et. Yani eğlen. Ben daha da fazla uzatmayacağım. Başlayalım.
Ha, bura hakkında da bir bilgi vereyim. Nero'nun ve Dante'nin kendine özel bir hikayesi var oyunda. Ama dediğim gibi bu bir special edition. Yani özel bir versiyon. Vergil'ın bir hikayesi yok. Vergil'ın kendine özel bir hikayesi yok. Ya da diğer karakterler olarak Trish ve Lady'nin kendilerine özel bir hikayesi yok arkadaşlar. Yani bunun bilgisini vereyim. Şu anda zaten Dante ile kapışacağız. Hani mantıksızlığı anlayacaksınız. Dante niye Nero'dan şey Dante neden Vergil'dan daha yüksek yaşta gibi gözüküyor? E çünkü Special Edition. Vergil'ın bir hikayede bulunmasının tek sebebi dediğim gibi birkaç yıl öncesine geldi. Dan Nero daha doğmadan öncesinde buradaydı. Devil May Cry üçün de öncesi. O yüzden devam.
Shall we dance? Show me your motivation.
Hı.
Do you think you stand a chance?
You think you stand a chance? Heh.
Show me your motivation.
Motivasyonunu göster bana kardeşim.
Show me your motivation.
Yanlışlıkla Devil Trigger'ımı açtım lan. Abi bi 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 bi. Bak. <laughs>
Do you think you stand a chance?
Yanlışlıkla hasar aldım bu arada. Buraya hasar almadan bitirecektim sözde.
Show me your motivation.
Hadi başlayalım kardeşim.
Hıa! Ay. Kneel before me. <laughs> Kneel before me. Benim önümde diz çök. elli iki saniyede mi bitirdim? What the fuck? <laughs> Her neyse, devam edelim. Let's go. Hihi. Kneel before me. En azından perfect, yani e, inanılmaz Judgment Cut attım. Mutluyum. Bölümün içinde attığım için mutluyum. Yani Devil May Cry dört Special Edition'ın turbo modunda daha zor e, diğer oyunlara göre. O yüzden mutluyum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.